Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en iyi çizen kazanır oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Hira. Hira ile Cesur birlikte benim koyduğum nesneleri, yiyecekleri ya da objeleri çizmeye çalışacaklar. Kimin resmi daha yakınsa o kazanacak tabii ki de. Hemen başlayalım mı sizce?
Evet.
O zaman hemen ilk nesnemizi koyalım, eşyamızı. Kiminki daha yakın olursa o kazanacak. Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar şöyle bir Doritos paketi. Bunu çizmeye çalışacaklar. Kim daha iyi çizecek bakalım. Hadi bakarak çiziyorsunuz. Bir de kim hızlı çizerse sayacağız. Kaça kadar sayacağız? 10'a kadar sayacağız. Bir de arkadaşlar en yakın çizen ve resmini çabuk bitiren saymaya başlayacak. Hemen 10'a kadar saydığı zaman karşıdaki bırakacak resmini. Yarım kalsa da yapacak bir şey yok. Kaybedecek artık tamamlayamazsa. Cesur sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Kötü bir resim çizdin galiba sen. Bakalım kiminki daha iyi. Hira güzel gidiyorsun ha. Cesur'a bakalım. İlk çizen saymaya başlayacak. Acele etmeniz gerek. Bak size söylüyorum.
Bitti.
Emin misin bittiğine?
Arkadaşlar.
Bakalım Hira. Hira çabuk olman lazım Hira. Cesur'unki bitmek üzere. Bak kazanabilir her an. Bitiren saymaya başlasın. Bitiren sayabilir. Kiminki daha güzel olacak bakalım.
Bitti.
Say bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 4, 5. Bitti.
Bırakıyorsunuz. Şimdi bakalım arkadaşlar, çevirin şöyle resminize bir bakayım. Sizce arkadaşlar kiminki daha güzel olmuş?
2.
Bu Cesur'un. Cesur'unki benzemiş mi sizce? Bu da Hira'nın. Hira bakabilir miyim? İnceleyeyim iyice.
Ya.
Ben henüz karar veremedim arkadaşlar. İkisininki de güzel de Hira Cesur'unki daha da Cheetos paketine benzemiş gibi duruyor.
Şunun içine karışık, bak karışık yazmış.
Evet. İçine yazmışlar tabii ki.
Sen ne yazmışsın ya?
Bakalım.
Bu ne? Onu tamam.
Cesur ben şimdi kararlaştırıyorum. Tek tek inceleyeceğim sizinkini. Hira senin resmine bakayım. Bakabilir miyim Cesur? Şimdi açma.
Biraz da açalım yiyelim.
Bakalım.
Hira seninki kötü değil. Cesur seninkine bir bakayım.
Sıfır yapalım.
Bakayım Cesur'unki nasıl? Cesur'unki de benzemiş aslında. Cesur üstüne de çizgi çizgi atmış. Ben karar veremedim. Taş, kağıt, makas yapın. Kim kazanırsa o kazanmış olacak.
Bak.
Taş, kağıt, makas yapın.
Üçte biter. Üçte biter.
Hayır, ilk kazanan taş, taş, kağıt, makas.
Ya anne ya. Biraz da ye. Niye var? Tik atıyorum, o çarpı atacak.
Hira'ya tek işareti. Evet.
Anne ama ya üçte bitiyor.
Cesur henüz daha bitmedi. Kazanabilirsiniz. Diğer tura geçiyoruz hemen.
Niye?
Ta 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 tam. Sırada fanusumuzu getirdik. Bakalım kim daha güzel çizecek. İçindeki balıkları da çizmenizi istiyorum. Bak iki tane benim balığım var. Şöyle minnoş minnoş hep kavga ediyorlar. Sataşıyorlar birbirlerine. Hadi başlayın. 1, 2, 3. İlk çizen sayacak zaten. Bakalım kiminki daha güzel olacak. Hadi.
Aa,
Hira böyle gidiyor. Cesur en baştan başladı. Aynı şeyi çizdin zaten Cesur.
nasıl çizim?
Evet, bakalım yapabilecek misiniz? Hira iki tane balığı çizdin. Güzelce yapın bakalım. Cesur baştan sağma yapıyorsun sen. Bakayım. Bu senin resmin. Arkadaşlar tek tek bakacağız. Hira çevir bakalım. Hira'nın
Benimki daha bitmedi.
10'a kadar sayın bakalım. Gerçi bitmiş sizinki. Bakabilir miyim? İlk Cesur seninkine bakacağım. Cesur senin böyle bir resmin var. Sence benzedi mi Cesur? Taşların çok yukarıda kalmış. Bak Hira'nınkine. Hira ne kadar daha düzgün çizmiş. Bu turu da Hira kazanıyor. Hira tik işareti al, at bakalım.
Çarpı at bakayım oraya.
Kaçta kaç olacak turumuz bakalım hemen. Cesur hemen <laughs> üzülmek yok. Sen düzgün çizmiyorsun ki, bakarak çizeceksin.
Ya sana dedim o çizemiyorum.
Nasıl çizemiyorsun? Ama Hira gerçekten resim konusunda da Hiracığım sen yeteneklisin değil mi?
O dörde gidiyor, ben bire.
Olabilir ama bire giden bir sürü öğrenci güzel resim çiziyor bence.
Başka?
Üzülme yani. Üzülmene gerek yok Cesur'cum. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Hadi diğer tura geçiyoruz. Çocuklar başlayabilirsiniz. Aynı anda başlayın. Bu sefer Cesur atak yapabilirsin. Güzel bir atak bekliyorum senden. Nasıl yapacaksınız? Birbirinizin resmine bakmak da yok, tamam mı? Bakalım kim benzetecek? Hira mı, Cesur mu? Hira 2-0 önde. Resmini bitiren ona kadar hızlı hızlı sayacak.
Yarım kalırsa da yapacak bir şey yok resmi. Cesur'unki bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakıyorsun. Hira bırakıyorsun. Bakayım resminize. Bakalım. Cesur sen resmini çizebilmişsin ama Hira bakayım seninkine. Hira'nınki mi daha çok benziyor? Şöyle tutalım. Cesur'unki mi benziyor? Hira'nın şekli daha düzgün Cesur. Sen biraz düz çizseydin, yamuk çizmeseydin sen kazanacaktın. Şu yuvarlakların dışarı taşmaması lazımdı senin. Yoksa resmin çok güzel olurdu. Senin resmin de güzel olmuş ama yuvarlakların dışarı taşmasaydı daha da güzel olurmuş. Hira tam içine sığdırmış ama Hira'nın da bir eksiği var. Hira şu tarafı yapmamışsın. Bak şöyle bir çizik daha atacaksın. Sana oradan kırıyorum. Bu sefer Cesur yaptığı için Cesur kazanıyor. Cesur tik işareti alıyor. Hira sen yuvarlağını çizmişsin ama şu bölgeyi çizmeyi unutmuşsun.
Ya yaptım ya.
Aferin bak.
Benim kalemimi çizmiyor bu.
Üzülmenize gerek yok çocuklar. Sadece bu bir oyun. Önemli olan eğlenmek, eğlendirebilmek. Anladınız mı? Hadi bakalım başlayabilirsiniz. Sıradaki nesnemiz fil. Fili çizmeye çalışacaksınız. Bakalım kim çizecek? Cesur çok bastırıyorsun sen kalemini. Aşırı bastırıyorsun.
Şimdi bu ne?
Bakalım birbirinize bakmak yok. Hira nasıl ilerliyor? Hira çok farklı çizdi. Ona kadar sayacaksınız artık. Bitiren saysın. Çok merak <laughs> ediyorum. Neye benzetildi acaba? Karaladın resmen Cesur sen.
Bitti.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Burada şöyle al.
Bırakıyorsun. Hira bırak. Hira. Hira kabul etmiyorum. Çünkü sana bırak dediğim halde bırakmadın sen. Resminizi gösterin. Yorumlayacağım şimdi.
Tabii ki.
Hira'nınki olmamış. Cesur seninki de çok olmamış ama yani göz şeklini verdiğin için bir tık olmuş. Hira göz şekli vermemiş.
Yanlış yaptım. Üstü açıktı. Bunun burası açık.
Ya bunun şeyi nerede?
Evet. Cesur.
Aa, Hira burası yeri yapmamış.
Evet.
Hira burası yeri yapmamış.
Cesur şu yuvarlağını yapmış.
Yo bak burada.
Senin yuvarlağın tam olmamış. Tam gözükmesi gerek.
Böyle gözükmüyor. Bak böyle öyle gözüküyor.
Ama üstü oluyor.
Üstten bakınca gözüküyor. Hira bu turu da bence Cesur kazandı. Cesur tik atıyorsun. Hira sen maalesef kazanamadın. Başa baş mı gidiyorsunuz yoksa?
Evet. Başa baş.
Hadi hemen diğer turumuza da geçiyoruz.
Kanal.
Evet, sırada fön makinamız var. Şöyle size doğru tutayım.
Benzerini çizen kazanacak.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz başlıyorken kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çocuklar 3 dediğim zaman başlayacaksınız. 1, 2, 3. Hadi başlayın. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım kim kazanacak? Arkadaşlar hepinizin yorumlarını bekliyoruz. Bakalım ne yorumlar yazacaksınız Cesur'a ya da Hira'ya. Siz kimi seçiyorsunuz? Hangi videolar gelsin? Bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hira, Cesur'a bakmak yok. Birbirine bakmayı yasaklıyorum. Bakalım kim kazanacak?
Bitti.
Hira ne durumdasın? Şöyle Hira'nın fotoğrafına bir bakayım.
Şurada şu şey var. Burası sayılıyor mu? Alttaki şeyi yaptım.
Bu da Cesur'unki. Cesur seninki neye benzedi? Hayalete mi benzedi? Neye benzedi?
Şuradaki şeyi yaptım. Sayılıyor mu?
Yapmasaydın da olurdu. O orada kötü durmuş.
Karalıyım.
Karalama bence. Tam onu gözden görmezden geleceğiz.
Tamam, bitti benimki.
Bitti mi seninki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah.
Bırakıyorsunuz. Bırak, bırak, bırak. Evet şöyle bakalım.
Hira'nınki sanki Romeo'nun ışın silahına benzemiş.
Cesur. Hira'nınki bence daha çok benzemiş. Bakayım seninkine.
Romeo'nun ışın silahına benzemiş.
Bu da
Şurada bak düğmeler burada olacak.
Aa bak buraya yapmamış.
orayı yapmış.
Orayı benden çaldı.
Cesur senin hiç benzememiş. Şuralar çok ayrı durmuş. Bu nedir yapmışsın Cesur? Kablosunu mu yaptın sen?
Hı? Gitme.
Kablosunu yapmışsın ama olmamış. Resmin olmamış. Ben Hira'nınkini beğeniyorum. Hira daha güzel yapmış.
Çıkartayım mı?
Evet. Bu turda da Hira kazandı. Sonraki turumuza geçiyoruz. Sırada şimdi bu biskolata paketini çizeceksiniz.
Çikolata.
Birazdan ben size doğru çevireceğim ki rahat bir şekilde çizin. Bakalım hanginizinki daha güzel olacak. Dikkatlice bakın bence resminize.
Tamam.
Aklınızda kalsın ki yapın.
Ben başladım.
Hira sen nasıl başladın? Hira iyi fikir aslında tam düz çizebilmek için.
Ben de öyle yaptım.
Bakalım bu sefer kim kazanacak?
Onu benden çaldı.
Doğru mu Hira? <laughs> Niye Cesur'dan çalıyorsun?
Daha kolay olur.
Bak seni hileci seni.
Aa, çikolata rengi lazım.
Cesur kafana göre yapma bence. Düzgünce bakın paketinize. Paketinizde nasıl bir şekil varsa ona göre yapın. Hadi bakalım. Ben ikinizi de tutuyorum. İkinizin eşit gitmesini ben istiyorum. Ama kazanan bakalım kim olacak. Dikkatlice bakın. Yazılarını falan da yazacaksınız güzelce. Evet, merakla sizi bekliyoruz.
Ana biz çikolata yazmadık.
Nereye yazmadın? Yaz.
İşte.
Üste mi yazman gerek? Ama öyle olmadı işte.
Ama ya.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hira'ya da yer kalmadı. 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10.
Hira bırak, Hira bırak.
Hep bitti. Onu sonradan yaptı.
Bitti. Bak sonradan hep yapıyorsun. Bitti dediğim an kaleminizi bırakacaksınız.
Aa, havaya şey koymayı.
Çevir bakalım. Şöyle paketi de çevirelim.
Ya bunu Cesur yaptı. Bunu sayma. Noktayı Cesur yaptı.
Tamam, noktayı saymayacağım. Nokta zaten görünmüyor. Biskolata sticks yazmışsın. Sütlü çikolata. Bakayım Cesur seninkine de.
Ama Cesur biskolatayı dışarıya yazmış.
Evet Cesur, oradan kaybettin. Yoksa kazanabilirdin aslında, biliyor musun? Bir de şuradaki çikolataları yapmayı unutmuşsun sen. Hira yapmış. Bu turu da Hira sen kazandın. Bravo sana.
Yaptınız ya.
Bir alkışı hak etti bence. Alkışlayın bakayım Hira'yı. Hadi. <laughs> Cesur mutsuz bir şekilde alkışladı seni.
Tamam.
Hadi hemen diğer tura geçiyoruz. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz klavyeyi çizmenizi istiyorum. Bakalım kiminki daha güzel olacak.
Bak ben noktalarını birazcık.
Başladınız mı? Hadi hızlıca başlayın. İlk bitiren sayacak artık.
Hira değişik yaptı. Telefona benzedi.
Bakalım hangisi güzel olacak? Hira şu anda önde ilerliyorsun sen.
Bu telefona benzedi bununki.
Yakup sen telefona mı benzettin?
ABC yazacağız.
Cesur neden çizik çizik çiziyorsun sen? Çizikler yok ki.
Evet çünkü bak böyle bak böyle gidiyor ya.
Yanlış yaptım bence.
Böyle gidiyor ya.
Cesur yerin başparmaklarını.
Cesur arkasını çiz.
Zaten yenilmek için
Gidiyor.
Sade tuşları yapacaktın sen.
yapıyorsun. Yap.
Bak resmini berbat ediyorsun sen.
İçine girmiş yaptım.
Gördün mü Hira'yı?
O hileyle kazanıyor.
Bakalım. Önce büyük bir kutu yapacaktın Cesur, sonra içini dolduracaktın sen.
Anladım, yanlış yaptım. Bak bu.
Bakalım nasıl olacak.
ABC yazmayacağız değil mi?
Cesur kafam kadar tuşlar yaptın sen ama. Çok çok büyük tuşlar.
Yok dedem kadar.
Büyük tuşlar yaptın.
Ya bak bana baktı, bunu yapmayacaktı değil mi? Bunun kopyasını aldı ya.
Hayır.
Hira bakıyor ya.
Bakmadım yemin.
Ya klavyede var zaten. Yapacak zaten Hira aynısını. Klavyede görmüyor musun sen aynısını?
Görüyorum.
Cesur, bence resmen sen resimle dalga geçiyorsun. Böyle bir resmi biz kabul edemeyiz. Neden böyle yaptın?
Kazan.
Bence kazanabilirdin.
Hayır.
Sen bilerek bu turu böyle geçtin. Bak Hira ne güzel çizdi, gördün mü?
Aa bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kaybetti.
Cesur buraya. 9 dedi.
Kaybetmedi.
Cesur buraya.
9, 10.
Kaybetti.
Tamam, bırakıyorsun.
Buraya. Cesur.
Cesur, senin resmin şu klavyeyle hiçbir alakası yok.
Buraya tablet Şu ne?
Şöyle göstereyim yani. Karman çoman sen karalamışsın. Hira'nın tuşları belki eksik olabilir ama Hira ufak yaptığı için öyle görünüyor. Hira'nınki daha çok yani klavyeye benzedi.
Cesur. Kazandı.
Sen bu turu kazanamadın maalesef.
Cesur.
Hira kazandı arkadaşlar.
Buraya.
<laughs> Hemen hızlıca diğer turumuza geçiyoruz.
Cesur.
Yapmayın öyle. Evet, şimdi balık kraker paketimi ben bırakıyorum. Hemen başlayın. Kimin bu sefer daha güzel olacak? Bu son turumuzu anladınız mı?
Hira Cesur sana bak.
Ona göre bence güzel yapın. Bu son tur.
Hira Cesur sana bak. Sana baktı.
Cesur, sen ne çiziyorsun acaba?
Evet.
Bakalım Hira sen nasıl gittin? Hira önce balıkları çizdi.
Cesur papağan aşağı düştü.
Cesur çok hızlı bir şekilde resmini çizerek ama mahvediyorsun sen. Biraz daha <laughs> düzenli çizer misin? Çabuk bitireceğim diye aşırı acele ediyorsun sen. Hira bakayım seninki nasıl oldu? Hira'nınki daha biraz düzenli. Resimleriniz bitmek üzere. <laughs> Bakalım kim bu sefer kazanacak. Zaten kazanan bence belli oldu. Resmi biten saymaya başlasın. Bakalım. Şöyle yakından size de göstereyim arkadaşlar. Bu Cesur'un yapmış olduğu. Bu da Hira'nın yapmış olduğu.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çevirin şimdi resimlerinizi bana doğru.
Ama bu hemen saydı. Bu değil.
Ama hemen zaten senin de bitmiş Cesur. Cesur, senin paketle hiçbir alakası yok.
Aa büyük çizmemiş. Ha ha.
Neyi?
Büyü burada.
Büyüğü burada çizmiş. Bakayım seninkine. Senin Cesur resimle hiçbir alakası yok. Hiçbir. Bu turu da Hira kazandı.
Bir de hep bu şeyleri yapıyor böyle.
Hira tik işaretini at, Cesur da çarpı işaretini atsın bakalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.